Bera, 4 kez bu turda, ilk turda yarıştın.
Evet şef.
4 kez ikinci tura geçtin. Bunlardan bir tanesinde senin çalıştığın mutfağın yemeklerinden bir tanesi olan Hargao geldi. Karidesli dumpling. Burun farkıyla ikinci oldun. Dün birinci turda soya sosu geldi. Her ikisi çıktığında da olduğun yerde zıpladın. Bu sefer aldım diye.
Evet.
Ama her ikisinde de gole çeviremedin.
Bilmiyorum şef neden böyle oluyor.
Diğer arkadaşlarını yukarıya yollamada çok maharetlisin. Ama sıra kendin yukarıya çıkmaya geldiğinde aynı beceriyi gösteremiyorsun. Şöyle bakabiliriz. Bera daha 18 yaşında. Zaten senin için biraz erken. Yaş olarak, psikoloji olarak belki de burayı kaldıramayacak bir yaştasın.
Yaş olarak hiç öyle düşünmüyorum şef. Yani kendimi hazır hissediyorum. Sadece yemeklerimde kendimi gösteremedim. Olması gerektiği gibi gösteremedim. Bilmiyorum, bence şu an gayet iyi bir yerdeyim. Hala bir şansım var. Bu şansı iyi değerlendirmek istiyorum.
Bence sonuç olarak yani sonuç dışında ya bence senin için çok erken olmadığını yani bu günler içerisinde gösterdi ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sonra tabii ki de sizin moral bozuk yani dünkü yaptığı börek Türkiye'de çok az kişi yapabiliyor.
Evet şef.
Senin yaş grubu zaten bir tane bile yok yani. Onu boş ver ya. Yani ama senin yaşı dışında bile Türkiye'de bu kadar sıfırdan yapabileceği börek o kadar az kişi var ki. Bunu demek ki zaten hazırsın yani.
Abi şu anda 18 yaşındaki çocukların çoğu tepsiden kol böreğini kesip tabağa koyamaz.
Tabii ki de.
Bak sana yemin ediyorum. Yani 18 yaşında bir adam tuttu burada tezgahta annemizin babaannemizin yaptığı, iyi seviyede yaptığı bir böreği yaptın yani sen.
Tabii ki de, tabii ki de.
Bravo.
O içinde bravo.
Anneannem.
Moral bozma. Devam et. Bazen kaderde de vardır. O içinde şey yani inanmakta sona kadar zaten olması gereken olan bir şey.
İnanıyorum hala şef. Sonuna kadar mücadeleye devam.
Bravo.
Ya burada en talihsiz yarışmacılardan biri de Şenay. Tam yukarıda kol böreği çıktı.
Talihini burada kendin yazarsın şefim.
Ya doğru da bu kadar da olmaz ki ya.
Yapaydı soya sosuyla bir şey. Krep yerine biraz daha yaratıcı bir şey yapaydı.
Evet şefim, gerçekten. Olmam gereken yerde burada değilim. Olmamam gereken yerde buradayım. Dünkü börek yani içimde kocaman bir... Bir ara dedim ki aşağı insem kenardan biraz yapsam mı gibi düşündüm. Yukarıdan izlerken balkondan atlamayı düşündüm. Ya benim işimdi ama nasip kısmet hayırlısı. Üzgün müyüm? O ya yapamadığım için üzgünüm. Kaybettiğim için değil. Yapmak isterdim o böreği ya. Şurada koca bir simit börekle iyi bir giderdi diye düşündüm.
Şenay, 4 grubunda menüsü hazır.
Ya bunu da buradan bilin. Ya biz hani günlük bir menü yapmıyoruz.
Evet şefim.
4 grubunda menüleri neler çıkacak hazır. O yüzden yani sen kol böreğine düşseydin uçardın diye düşünüyorum.
Herhalde tahmin ediyorum ki olmamam gerekiyordu. Kısmet öyleydi. Ne diyeyim, yapamadım. Üzgün müyüm? Üzgünüm ama arkadaşlar daha teknik çalışıyor. Onlar adına daha çok mutluyum, daha sevinçliyim. Ne beklerdin? Gençlerin daha iyi olmasını beklerim. Bir hayaldi benimkisi buraya gelmek. Hani gece otururken...
Hayırdır, veda mı ediyorsun bize?
Yo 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 şefim veda yok yok, devam, yola devam. Yine hayalime devam. Ama ilk yani başvurup 2 gün içinde aranmak, burada olmak, bu kadar birkaç turdur geliyorum. Bu heyecanı, sizleri tanımak, çok iyi arkadaşlar oldu. Yani hepsi bile benim için çok güzel şeyler.
Yeter diyorsun yani bu kadar.
Yetmez, yetmez şefim, dur daha yeni başladık ama benim de bir hayalim var. Yaşım 45'i geçmiş, ne fark ediyor? Millet 80 yaşında üniversite mezunu oluyor. Ben de alacağım o şefliği. Bu kadar.
Bravo.
Ama bir yerde bir talihsizlik var galiba, kendi kendime nazar değdiriyorum artık, buna inanıyorum.
Bugün ne olur?
<laughs> Ama hayırlısı, mücadeleye devam bugün de.
Kadınların yaşı söylenmez ama geçen sene All Star şampiyonu olan yarışmacımız da senden çok uzaklarda değil yani.
Ya benim her yaşın bir güzelliği var. Ben pişman değilim bu yaşta olduğuma. Niye bir anneanneyim, çok güzel bir torunum var. Onu da özlüyorum ve çok seviyorum. Her yaş kendine göre güzeldir bence. Takıntılı değilim o konuda.
Bu işin alaylısı ya da eğitimlisi yok. Çok isteyeni var.
Ama çok şey kazandığımı da düşünüyorum. Yani bilmiyorum kısmet ama dinlendiğimiz veya işte seçilirsem balkondan izleyeceğiz ama durmak yok. Devam, hepsini tek tek deneyeceğim. Hem merak ediyorum hem daha çok çalışmam gerektiğine inandım. Onu biliyorum artık. Gece gündüz devam, durmayacağım yani.
Göztepe forması var galiba.
Şefim bunu ilk gün giymiştim. Çok güzel övgüler almıştım. Demiştiniz bu eti bir Metin pişirebilir, bir de sen pişirebildin demiştin.
Evet öyleydi gerçekten. Etin çok güzeldi.
Ben de totem yaptım. Dün totem motem muhabbetleri konuşuldu. Ben de totem yaptım geldim bugün şefim. Daha temin Somer şefim de isimleri gösterirken benimkini göstermedi. Herhalde ben alacağım diye göstermedi benimkini. Ben de çünkü merak ettim benimki orada mı değil mi diye hep merak ediyordum. Alacağım şefim, hiç kalsın, şey yapmayın siz onu. Ben halledeceğim birazdan, şimdi geldim oraya. Ama şefim tozlandı şefim, evet.
Tozlanmış biraz ama Enes.
Ben şefim hırs yapmamıştım.
Tozlanmış biraz.
Çünkü biraz daha relax gitmeye çalıştım. Çünkü ben kaybetmeyi kabullenen bir insan değilim. Böyle çok sinirleniyorum, şey oluyorum. Burada genelde hep neşede olmaya çalıştım. İnşallah o güzel enerjimi herkese verebilmişimdir.
Al bakalım.
Ama bugün kasmaya geldim. Bugün Allah'ın izniyle önlüğü alıp ben de yukarı çıkıyorum şefim.
Hadi bakalım. Bravo. Tebrik ediyoruz. Güzel bir enerji, güzel bir enerji.
Tabii de keşke birkaç gün önce hatırlasaydı. Fena olmazdır yani.
Bizim biliyorsun <laughs> mavi ve kırmızı önlüklerimiz de var.
<laughs>
Seni şöyle bir düşünüyorum, sarı tişört, üzerine kırmızı önlük. Ha, yakışmaz mı?
Çok güzel olur vallahi şefim.
E bakalım Şeymuş aynı enerjide var mı? Aynı enerji var mı sende?
Evet şef. Bugün söz verdi Şehmuz.
Bu arada bir olay oldu şefim. Belki sizin haberiniz yok yani.
Ne oldu?
Ben dün öğrendi yani.
Evet.
Şehmuz ve Bartu arasında biz de öyle bir şakalaştık vesaire falan filan. Ciddi bir tartışma var yani.
Allah Allah.
Tabii ki de, tabii ki. Hatta dün Bartu çok kırıldı.
Öyle mi?
Çünkü yukarıda Şehmuş böyle bir yorum yaptı. En azından Bartu dediği kadar yani. O bayağı aranızda bir şey oldu yani.
Siz de yanımızdaydınız. İnşallah Bartu'nunki pişmez gibi bir yorum yapıldı yukarıdan.
Nasıl yaptı? Güzel yaptı mı Bartu?
Şefim inşallah kötü yapmıştır.
Çok ayıp ediyorsun. Kötü düşünceli.
Ya ben Bartu'yu seviyorum ya. Ben Bartu'yu seviyorum şefim. Şakaydı şefim ya.
Ve bedduası da tuttu sağ olsun. Yapacak bir şey yok şefim.
Vallahi şaka yaptım.
Ben ona cevap bile vermedim zaten o zaman.
Vallahi şaka yaptım. Şefim biz o gün akşam beraber Onur, ben, sen, Hakan beraber yemek yedik dışarıda.
Hiç sustum.
Yani sorunumuz yok. Aynı masada oturduk.
Böyle bir şey dedim mi?
Ya şakasına dedim.
<laughs>
Ama böyle isteyerek söylemedim yani çok.
Bartu üzüldün mü?
Şefim herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Cevap bile vermedim.
Bravo.
Yani cevabını vermedim. Danilo Şef'le bir muhabbet ettik. Bitti konu. O kadar.
Ya bugün de benim yanımda şunu yapıyor mesela, bitti diye bağırıyor bana bakarak. Ben tabağa elim falan çarptı yani.
Yukarıdan
Bir anda dedim ne oldu? Bir dakikaya baktım, bir dakika kalmış. O anda ben çok panik oldum. Dedim ki acaba bitti mi?
Sonuç sen şimdi bugün yemekle alakalı neler söyleyeceksin? Bugünkü performans nedir?
Elimden geleni, evet, elimden geleni yapacağım. Yani ilk geldiğimde de çok istiyordum. E tabi herkes çok istiyor, mücadele ediyor. Yetenekli arkadaşlar olduğunu söylemiştim ilk gün geldiğim zaman da. E tabi yani ben aslında söylemedim ama ben 5 yıl ara verdim mesleğe. İlk başladığımda. Bu bir bahane olarak görülmesin istemiştim. Manevi sorunlar olmuştu. Mutfak sitesini kaldıramamıştım artık. Ya 5 yıl aradan sonra girdiğim ilk mutfak benim burası. Unuttuğum bazı şeyler var. Ama fark ettim ki son çıkardığım tabağım iyiydi. Beğendim bu tabağı gerçekten. Yani üzerinde etin pişmesi dışında yani yaptığım şeyler, hani içerisine dağ keki falan da koymayı düşünüyordum o alt garnitürün.
Eti mi diyorsun?
Yani oynayabilseydim biraz daha kesin kaşık attırabileceğim bir tabak olduğuna eminim.
He?
O tabakla biraz daha uğraşabilseydim eğer, biraz daha oturtabilseydim bazı şeyleri. Yani kaşık attırabileceğimi de düşünüyordum açıkçası.
Oğlum. Şehmuz yapma gözünü seveyim. Geçen sene All Star'da zaten 4 kaşık çıktı.
Evet.
Ben atamadım bile.
Yani güzel bir sos yapsaydım, tam konsepti uydursaydım.
Belki, belki, belki.
Yani evet, belki attırabilirdim şef.